Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dün birinci bölümünü yapmış olduğumuz kibirle alakalı hadislere devam ediyoruz. Bugünkü birinci hadis-i şerifimiz Etba'ut Tabi'in neslinden olan ve elbise tüccarı diye anılan Salih'in tabi'in neslinden olan ninesi şöyle dedi. Ben Ali bin Ebi Talib, yani Ebu Talib'in oğlu Ali radıyallahu anh'ı görmüştüm. Bir dirheme hurma satın almış, onu da mendillerine koymuştu. Ona ya ben veya başka birisi, ey müminlerin emiri, yükünü ben taşıyabilir miyim diye sordum. O da bana şu cevabı verdi. Hayır, her şeyi sahibinin taşıması daha uygundur. İkinci hadis-i şerif Ebu Hureyre ve Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhuma'dan geliyor. Resulullah Efendimiz aziz ve celil olan Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu söyledi. Yani bu hadisi kutsi olmuş oluyor. İzar belinizden aşağıya nasıl örterse yücelik ve kudret sıfatı da beni o şekilde örter. Rida ise belinizden yukarısını nasıl sararsa büyüklük sıfatı da beni öyle sarar. Bu sıfatlardan biri kendisinde varmış gibi davranan olursa onun cezasını ben veririm diyor Mevla Teala. Diğer hadis-i şerif tabi'in neslinden Heysem İbni Malik et-Ta'i şöyle diyor. Ashab-ı kiramdan Numan İbni Beşir'in minberde şöyle konuştuğunu anlattı. Şeytanın tuzakları ve ağları vardır. Şeytanın bu tuzak ve ağları Allah'ın verdiği nimetlerden dolayı şımarmak, Allah'ın kullarına karşı böbürlenmek, Allah'ın kullarına üstünlük taslamak ve Allah'ın razı olmadığı hususlarda nefsinin arzularına uymaktır. Bugün okuyacağımız son hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan geliyor ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Cennet ile cehennem tartışırlar. Başka bir ravide şöyle geliyor. Cennet ile cehennem çekiştiler diye rivayet var. Cehennem bana zorbalar ve kibirler girecek der. Cennet de bana da zayıflar ve yoksullar girer der. Bunun üzerine Allahu Teala cennete şöyle buyurur. Sen benim rahmetimsin. Dilediğimi seninle merhamet ederim. Sonra Mevla Teala cehenneme şöyle dedi. Sen de benim azabımsın. Dilediğimi dilediğime seninle azap ederim. Ben her ikinizi de dolduracağım. Allah'a emanet olun.